Burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Türkçe dersine eşit süre girmişlerdir deniyor. Dolayısıyla girdikleri süre T her ikisinin de, ancak ödedikleri ücret bir tanesi T eksi on saat üzerinden, diğeri ise T saat üzerinden. Şimdi bakalım, Enis'in ödediği toplam miktar iki bin yedi yüz artı ödediği miktar olarak düşünecek olursak T eksi on saat çarpı saat ücreti olarak otuz. Eşit miktar ödedikleri söyleniyor. Dolayısıyla e, Emir'e bakacak olursak iki bin yüz lira ödedi artı herhangi bir süre indirimi yok. T saat ders gördü. Her saat kırk dakika. Burada gerekli sadeleştirmeleri yapar. Buradan T'yi çekecek olursak öncelikle şurada her iki taraf ortak çarpan parantezini alıp sıfırlar gidebilir. iki yüz yetmiş artı üç T eksi otuz eşittir iki yüz on artı dört T diyebiliriz. T'leri bir tarafa atarsak, diğer tarafta da işlemleri yaparsak T eşittir otuz olarak buluruz. Dolayısıyla bu arkadaşlar otuz dakika, şey otuz saat kursa gitmişler. Ancak birisi yirmi saat üzerinden hesaplanmış, diğeri direkt otuz saat üzerinden hesaplanmış. Buna göre doğru cevabımız B seçeneğidir.